Yalın teşbih yani diğer adıyla teşbihi beliğ nedir? Sadece temel ögelerle benzeyen ve kendisine benzetilenle yapılan benzetmelere teşbihi beliğ diyoruz. Teşbihi beliğ güzel teşbih anlamında. Selviler içinde bir alev Emir Sultan derken Emir Sultan neye benzetilmiş? Aleve benzetilmiş. Burada benzetme yönü ve benzetme edatı kullanılmamıştır. Bu tür teşbihlere biz teşbihi beliğ diyoruz. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Duman sözcüğü gümüşe benzetilmiştir. Benzetme edatı ve benzetme yönü söylenmemiştir. Unutmakta haklısın kömür gözlüm, haklısın. Bu sözüm sanma sitemdir. Şair gözü kömüre benzetmiştir. Benzeyen göz, benzetilen kömürdür. Burada benzetme yönü ve benzetme edatı kullanılmamış. Bir bakışı vardı Esma'nın, kavak yaprakları gibi pırıl pırıl.